Salam əziz dostlar. Bu gün biz sizlerle Haydandəsi oynayırıq. Bunu mənim həmkarım da çəkmişdi, amma bu başqa Haydandəsi deyil. O da 12-də şeyə bərdəsin, amma o jazz kalitesi yaxşı idi. Bunun da kalitesi yaxşıdır. Biz nə baxırıq. Nəsə, bir dəqiqə. Biraz tez saniyəli bir oynayək. Tez. olan bir oynayacak. İgir Girmedim. Aha, ne oldu? Hmm. Gizlenme. tapam. Burada ama şu Gizlenirse, gizlenirse olara, olara tapılmalar yok. O da geliş gör. Bu da bence de olmak asla. Taparam. taktım Hehehe. <laughs> Şimdi ben böyle burada bence işin olmaz. Burda çünkü ne olabilir? Bu olabilir. A, bunlar dolu, olur. buralarda da Ama hasıla ama? Bu yeşil. Bak süt bile. Bu derman olur. Olabilir. Evet bunu da olabilir ya da. Ben bu da üç tane daha 2 4 tane daha 3 Üç. Üç dört beş. beş. Hmm. Şimdi bura.

Bu ne diyor? Oh. Bu da. Bu da. Ama yine pek bir takım değil. da tam bir de burada, burada, da. Bu da. da. Oluyor. onun çubuk da. Bunun da işte bu. Oradan tatlı atıyorsa. <laughs> Nerede? Eski. <escape> kaçtı. <gülüyor> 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 Tamam tanın evi Biraz geri girelim Tamam Bir de Niye? Geç girer Artık zor bunun Bana Bu da Burada bir şey diye Bu Bu nasıl? E, adı ünlü değil Diğer bir şey oh, Bu Girir çıkırayım Bak Hani ha. Night City, gece. Burada her şey var. Buram değil mi? Umudum. Umudum olmayacak. Kaykay olacağım. Ol Neşe polis gibi değil. Ne olur. Evet ya. Bu Adamlar orada. Mahin gelsin. ama bu. adamlar. tamam bir demeydiler. Ben hala şokumu koyayım. Daha görsem gelirler kaçarım. Kaçarım diye de şey diyorum. Şok vurarım, gözler diyorum. Burada bir tak. Maşın tersin sönüp. Ha ha. Qoxdum yanımda adam var diye. Buna bak kaçır. Bak ben kimi diye. Olmaz. Buna bak. Bunu sen geri kaç. Kaç. Bir yana. Şuradan nasıl? Oldu? Connect server. Deysim, bitmedi. Bitmedi. Neyse attı Tamam ne e, e, mı attı mı kız? Yusun. Ben attım mı? Ha deysen bana attı. Ya yok Bir tane daha oynatalım. baça tədəm. Və, və başqa oyunlar tapa bilirsinizsə, ola anda çəkilməsini istəyirsinizsə, like atın, abunə olun. Ən çox hansı like olsa, ən çox like varsa, baxım hansı daha yaxşı olsa mənə, onu seçəcək. Yox, mən yecəm. Mən sevirəm. Amma deyirsiniz ki, nə girmir? Bunu da bəyəndinizsə like atın. 15. 15 like gədərsə bu oyunun davamı gələr. Mən yəni, 15 də like qat. Baxın, siz buya baxanlar hələ bir like atsanız olur. 15 izləyici. Bir dənə yəni like fürsulu. Beş bitir. Amasına təbəssümə baxırsız 20 21, amma 7 like gəlir. Bax siz baxırsız, like atın və salam olsun. 90 tanəni bir tam vaxtında yeyir. Bu olmaz, görməyə biləmirəm. Nə? Nəcis səhvdir. Nəysə, sağ olun dostlar. Bunu bəyəndinizsə like atın, abunə olmağı da unutmayın.